Herkese merhaba arkadaşlar. Roblox'la birlikte Roblox oynuyoruz yine. Arkadaşlar bu sefer ben şöyle yaptım. Roblox'ta hangi bölüm oynayacağıma bakmadım. Yani ona göre karakter ver.
Evet sayın dinleyiciler, Kamil topu kafasıyla aldı.
Yani bölümlere bakarak karar vereceğiz. Şuradan girdiğim bölümlere.
Yanına yaklaşan Hayri'ye pas verdi. Hayri'den Mert'e adrese teslim bir pas.
Bakalım bakalım.
Kamil topun gelişine bir voley vurdu ve
Nasıl oyunlarımız varmış? Burada oyunlara girmişim. Brawl Stars'ın çakması. Ölme oyunu, öyle şeyler var. Aa, çizim oyunu var.
Saha çok güzel oldu. Hakem işi de tamam. Sıra geldi takımları belirlemeye. Hiç itiraz etmeyin. Biz Akın'la aynı takımdayız. Siz aynı takımsanız biz zaten Mert'le aynı takımız.
Şuna girelim ya.
Öyle değil mi Mert?
Şuna mı girsek?
Pekala. Anlaştık. Eşleşme de tamamdır.
Ama ikişerli takım çok zevkli olmaz.
Yok.
Bence birer kişi daha bulmalıyız.
Girmeyelim ya. Ona sonraki bölümde gireriz.
Üçerli olmalıyız.
Önce şöyle bölümlere bakarak
İyi futbolcular lafın üstüne gelirmiş.
Oo, burası ne kadar güzel olmuş.
hangi bölüme gireceğimi karar verdim.
Dünya Kupası maçı bile oynanır.
Bu Backrooms.
Siz mi yaptınız?
Ama başka bir Backrooms.
Biz yaptık.
Biz Dünya Kupası finali gibi bir kupa maçı düzenlemek istiyoruz.
Shrek Backrooms.
Ben ve Hayri bir, rakibimiz de Akın'la Kamil.
Böyle bak.
Ancak iki oyuncu arıyoruz.
Hmm, anladık. İki oyuncu transfer etmek istiyorsunuz. Size iyi transferler. Sakın bize teklif etmeyin. Biz top oynamayı bilmiyoruz.
Hadi ama o kadar zor bir oyun değil.
Yalnız bu oyuna bayağı şey eklemişler ha. Bak yine değişik şeyler var.
Bizim oyuncumuz.
Şurada portal var. Hızlanma falan filan işte. Yeni şeyler eklemişler. Aa diyor ki bir şirek arkadaşın olsun. Olmasın ya. Olsun derse eklediğim kişilerden birini davet et diyor. Ondan sonra yaklaşayım ben canım. Adam kaç seviye bir dakika bir dakika.
Evet sevgili dinleyiciler, mahallemizin değerli sakinleri kupanın final maçındayız.
Adam seviye mi değil mi?
Ben spikeriniz, mahalleliniz Rüstem.
Bu bir.
Futbol oynamak için her şey mükemmel. Bütün yukarı mahalle hakem Basri'nin karşılaşmayı başlatacak düdüğü çalmasını bekliyor ve heyecan zirvede.
Şöyle bir bakalım etrafa.
Maç başladı sayın dinleyiciler. Kamil. Kamil sahada Hayri karşıladı.
Şuradan gidelim.
Kamil Hayri'ye müthiş bir çalım attı.
Hmm, güzel bir yer.
Hayri Kamil'i arıyor.
Video kapanışında ben zaten düşündüm.
Kamil kaleye doğru ilerliyor. Akın'a orta yaptı. Akın uçarak kaleye giderken Selim yakalamaya çalıştı Ama direğe çarptı ve out.
Bilenler var mı? Bence biliyorsunuz.
Şimdi kale vuruşuyla oyun başladı. Top Hayri'de. Hayri Kamil'in üzerine gitti.
Adam beni takip ediyor.
Baktı. Kamil neye uğradığını şaşırdı sevgili dinleyiciler.
Şunları açalım. Oo, defter çıktı.
Gelişine bir voley vurdu.
Defter. Abi adam beni takip ediyor.
Topu harika bir
Dur lan, ben adamı çok sevdim lan.
böyle bir kaleci görmedim ben.
Dur lan dur. Adamı istek atayım.
İnanılmaz bir kurtarış yaptı.
Nerede o adam?
Şimdi top Kamil'de.
Adamın adı.
Kamil Mert'le karşı karşıya.
Hep şu.
Mert'in sağından atıp solundan geçti ama Hayri arkadan Kamil'e bir faul.
İstek attım.
Hakem Basri elini arka cebine götürdü. Bu hakemin lakabı kartçı Basri.
Açılmıyor açılmıyor.
Kesinlikle kırmızı kartı çıkaracak.
İstek attım.
Hakem bir kart çıkardı ama kartın rengini ben buradan göremedim sayın seyirciler.
Dur tekrar bakalım bir. Dur bakalım.
Hakem Basri çekti cüzdanını, sonra sarı kartı.
Kabul ettim bilmiyorum ya. Ha, biz bunu açmıştık.
Biz de şaşırdık. Kırmızı kartını bu kez kullanmadı hakem Basri. Şimdi dışına akın
Hadi bakalım. Hmm, şurada bir dolap var, gözümden kaçmadı.
Kamil topu harika bir rövaşata vurdu.
Oo, küp çıktı bana. Böyle küp çıktı. Niye oradan gittiniz?
Ağlara takıldı.
Burada bir şey var mı? Gel bakalım. Ya. İstek attım, belki kabul eder. Ya da belki şu an cevap vermek istememiştir.
Ve maç hakemin düdüğüyle tekrar başladı. Hayri Mert'in Mert Akın'a çalımı attı.
Çocuk gel gel. Gel gitme yanına.
Kamil'le karşı Kamil'e de geçti.
Ya çocuğu takip edeyim.
Şimdi kaleciyle karşı karşıya.
Yok çocuk oyunu bil.
Akın'ın Akın'a bir
<laughs> Çocuk labirenti bilmiyor ya.
yerde ve hakem Basri penaltıyı çaldı.
Yazık. Yazık yazık.
Hakem Akın'a bir kart gösterdi.
Yazık. Hı.
Kırmızı kartçı Basri bu kez affetmeyecek herhalde.
Açalım ha. Çıktı.
Kartın rengini yine göremedim.
Dolap görünce seviniyorum ha.
Evet. Bu defa da ehliyetini gösterdi. Sonra sarı kartını çıkardı. Ama hakeme itirazlar var ama karar değişmeyecek her zamanki gibi.
Ölmek mi istiyorsun? Ölmek mi istiyorsun?
Hayri topu aldı, penaltı noktasına koydu.
O zaman açınca öldüreyim. Ölmek istiyorsan açınca öldüreyim.
Sessizliğe büründü. Hayri gerildi. Topa vurdu.
Yeni bir şey de mi gelmiş ya?
Bir tarafa.
Şöyle bir bakalım. Çıkmaz yok. Gelme gelme çıkmaz.
Bir sayın dinleyiciler.
Gel gel. Adamı çok sevdim ha. He, burası bizim bizim İdil'le buluşma yerimiz. İdil'le bir arkadaşım. Oo, kablo çıktı. Şu an iki tane kablom var. Yaşasın. Kablo, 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 kablo. Adam beni takip ediyor. Niye takip ediyorsun ya? Ya o kadar çok şey yani bilmiyorum. He. Bunu ben görmüştüm. Oo, yine kablo çıktı. Aa, resim çek. Resim çekiyor diyecektim, kana bulandım.
Evet sayın dinleyiciler, maç hakem Basri son düdüğü çaldı.
Kana basınca canım gidiyor. Gideyim ben hemen şuradan.
Penaltı atışlarını yaptırıyor.
İyi beni görmüş çocuk. Benim öldüğümü de. Tam kilimi görüyordu bir çocuk. Bir çocuksa kilimi görüyordu.
Kazananı kaybedeni önemli değil.
Bu ne lan?
Çünkü Rafadan söz konusu olduğunda her zaman dostluk
Adam mismar böyle duruyor. Şarjım arkadaşlarım beş. Burada da şarj yok. Ya bu çocuk oynuyor mu ya? Ona istek atayım. Çocuklara. Çocuklar şöyle istek. Şu adam kabul etti mi? Onu bilmiyorum. Ha bak istek, istekleri cevaplıyorum. İstekleri cevaplarını A dört istemeyi unuttuk arkadaşlar.
Robot Kamil.
Arkadaşlar isterseniz bana güvenip de burada
Annem bir kutuda süt istedi Kamil abi.
buraya girebilirsiniz yani. İsterseniz de giysi, giysi giyin.
Efendim abi?
Ha? E, ne?
Görmek mi istiyorum?
E, ben mi? Aa, yok bir şey demedim Akıncı.
Şöyle bakalım buralar. Vallahi oyunu tam bilmiyorum. Oyunu tam bilmiyorum.
Ee, e, e. Sağ ol Kamil abi. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. O sesler geliyor. Sesin eşek sıpasının sesi bu. Önde eşek sıpası var. Heh, şuradan gideceğiz. Şuradan bakalım. Çocuk var. Gidiyor. Gidiyor çocuk şöyle.
Hani Kamil, top oynamaya gitmiyor muyuz? Ee, ben bugün gelmeyeyim Hayricim.
Çocuk buradan geçmiş.
Dağıtmam gereken çok sipariş var. Hem bu arada futbola ayıracak çok vaktim de yok.
Futbola ayıracak vaktin yok öyle mi?
Maalesef. E, hazırlanmam gerek.
Neye? Siparişleri dağıtmaya mı?
Hmm.
Bu ne lan?
Şimdilik sürpriz olsun.
Hı. Peki sen bilirsin Kamil.
Arkadaşlar bakın. Bu bir gizem olabilir. Arkadaşlar ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Orada cam gitmiş biliyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Kanada'ydım.
Kamil nerede? Top oynamayacak mı?
Yok, işi varmış. Hem zaten o halde oynayamaz.
Kamil abinin son günlerde nesi var?
E, her tarafı tutulmuş galiba. Böyle tuhaf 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 hareket ediyordu işte.
Robot gibi mi?
Evet evet.
Biliyorsunuz bence nerede bitiş yapacağımı.
Ee, ben
De gördüm o halini.
Düşünsenize Kamil abinin yerine robot geçmiş olsa ne enteresan olurdu değil mi?
Bilenler varsa haber versin. Ama başka bir yerde de. Aa, çocuk
Yok daha neler Akın. O nereden çıktı şimdi?
Şu dergideki yazıyı görünce aklıma geldi. Teknoloji ilerledikçe robotlar da gelişiyor.
geliyor şakasız.
Bir süre sonra öyle bir hale gelecekler ki insanlardan ayırt edilmeleri imkansız olacak.
Ya ben biliyorum.
Hı, öyle bir şey olmaz. Hem olsa da bizden kaçmaz.
Sorry.
Zaten dergide gelecekte diyor. Henüz böyle bir robot yapılmamış yani.
E ben de olsa diyorum zaten.
Olmaz öyle şey Akın.
Öleyim dedim.
Ben kırk yıllık arkadaşımı tanımaz mıyım?
Şuradan gidelim o zaman. Dur dur.
Abicim ben de öyle de demiyorum ki.
Giysimizi giyelim.
Bir an Kamil abinin robot olduğunu hayal ettim sadece.
Burada burada cam kırık gibi görünüyor ama arkasında bir gizem var. Bakın böyle.
Bugün maç yapmaya gelir mi dersiniz?
Önce kollarını bacaklarını yağlayacakmış Kamil.
Şimdi takipçilerim isterse bu oyuna girer ve beni
Biraz paslanmış ne de olsa robot.
Aman abi.
görer. Eh, şuradan gideceğiz.
İyi ki bir şey dedim.
<laughs> Tamam, kızma Akın, şaka yaptım.
Ana. Tam önümüzde.
Sen de iyi robot sesi çıkarıyorsun Hayri abi.
O ses benden gelmedi ki. İçeriden geldi.
Hı?
Şuraya yapabilir miyim?
Aa, gördünüz mü?
Gördüm.
Bu işte bir tuhaflık yok mu?
Evet, bu durum hiç normal değil.
Bizim ayakkabı nerede? Ay ayakkabı nerede?
Bu robotun hareketlerini iyice kavrarsam bu iş oldu sayılır.
Aa, taş çıktı. Taş çıktı, taş çıktı.
Aa,
Bunu yapamam ya. Sürekli bir şey eksiliyor. Ama bizim yaptığımız ayakkabının nerede? Şurada yaptık ayakkabımızı. Nereye gitti? En azından teller bit bitmedi. Hemen dolap bulmuş olduk. Güzel ya. Güzel dolap bulur. Nerede gidiyor? Şuradan gidelim. Açıkta.
İşte bakın, her şey normal.
Nereye gitsek şuradan gidelim.
Sesler oyuncaktan geliyormuş.
Şurada kan var.
Aa, resmen makine yağ sürüyor kendine.
Ben zıplayarak gideceğiz. Bak ana çatal buldum. Ama dolap ses çıkıyor. Ne? Silah. Ama silahla bilinen canavarı öldüremiyoruz. Bana bir kez çıkmıştı ama korkmamıza yine de gerek yok ki.
Ha, kolonya bu.
Arkadaşlar biraz daha ilerleyeyim.
Makine yağ kutusunun içine kolonya koymuş.
Bana da versene biraz ferahlayayım.
Tamam.
bir şey bulamadık.
Şimdi arkadaşlar biraz daha ilerleyeyim.
Ne bulacaktık zaten?
Ondan sonra video kapanış yapalım.
Kamil'in robot olduğunu mu?
Ha?
Hmm.
Siz burada mıydınız? E, ne yapıyorsunuz?
Kolonya sürüyoruz.
Şimdi
Her derde deva.
Bu Rafadan Tayfa. Her derde deva, Rafadan Tayfa.
Bakacağım. Hele bir bakıyorum.
E, parolamız hani. İki yıl önce tatilde bulmuştuk. Soru derde deva, cevabı da Rafadan Tayfa'ydı.
Tayfa.
Her derde deva.
Bu Rafadan Tayfa.
Hatırladık, hatırladık.
Arkadaşlar. Biliyorsunuz. Her zaman video kapanışı başlangıcı. Arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hayal gücümüzü fazlasıyla zorla.
Hepinize görüşürüz. Bye.